Selam dostlar, ben gameparodi. Nasılsınız, iyi misiniz? Yine bomba gibi video ile karşınızdayım. Umarım çok keyif alırsınız. Çayınız hazırsa yaslanın koltuğunuza ve videonun keyfine bakın. Bir süredir maden yapıyorum. Bayağı bir kastım aslında madende. Hani ne kadar saat durduğumu bilmiyorum ama en azından biliyorsunuz farmlarda bize DC Flash falan da lazım. Dünkü farmımızı hatırlarsanız DC Flash'ız yapmıştık. Droplar da fena değildi. Şöyle flashlarımız kaç tane? 170 tane falan oldu. Monsterstone bayağı biriktirdik. Aslında burası güzel arkadaşlar. Şimdi DC Premium olan arkadaşlar normal yaratıkları keserek, yani partilere girerek X kasması gerçekten çok zor. Özellikle 70-71'den sonra bayağı bir zorlaşıyor. Ama seri bir şekilde nasıl kasarım derseniz eğer chat görevleri yapabilirsiniz. Chat görevleri haricinde de Mad Dog yapabilirsiniz. Çünkü Mad Dog çok güzel Monsterstone atıyor arkadaşlar. Yani ciddi anlamda ben aldım. Yani güzel attı. Şimdi şunları bir kıralım. Sonunda beraber kıralım istedim. Bir tane Abyss Gem aldık bu arada, az önce gördünüz. Yani normalde fragment falan da atar bu. Fragment of slot atar ama büyük şans lazım ona. Şu an fiyatları güzel. Denemelisiniz bence. En azından DC Flash'ınıza para vermemiş olursunuz. Çünkü farmda DC Flash'a da para verirsek yani 10K'dan falan satıyorlar aşağı yukarı. Bize para kalmayacak günde 100 tane alsan dünyanın parası. Şöyle şunları ben şimdi satacağım. Ama burada bir tane Monster Stone'umuz var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane Monster Stone var. 8 tane Monster Stone'a girelim. Güzel bir X clan bulalım. Bizimki biraz düşmüş. Girelim bakalım ne droplar alacağız. Hem de X kasmış olacağız. XP'miz şimdi %48. Muhtemelen 72 olur çar diye düşünüyorum. Çünkü çok güzel X veriyor içerisi. Hadi geçelim hemen. Dostlar, üzerime şu anda 350 tane mana, 100 tane HP pot aldım. 140 tane de Wolf'ümüz var. Ok önemli değil. Wolf de önemli değil gerçi, çok para etmiyor ve üzerimdeki parayı komple bıraktım. 41K bıraktım üzerimde. Ne olur ne olmaz, belki lazım olur diye. Monster Stone'lara tek tek gireceğim. Şöyle 8 tane gireceğiz totalde. En son bakacağız, hani gidenleri de tekrar alırız. Ne harcadıysak üzerimizde para kalacak mı kalmayacak mı, zarar mı edeceğiz Monster Stone girerek? Yoksa sadece X kasıp çıkacağız ve zarar mı edeceğiz bilmiyorum. Old'da kalır mıyız onu da bilmiyorum. Deneyelim şansımızı istedim. Maksadım hani ne harcıyoruz, karlı mı zararlı mı, her tüm karına tüm zararına bakalım istedim. Şimdi girelim yavaştan, ben başlayayım. Boss'larda videoyu başlatacağım. İlk Monster Stone'umuzla devam ediyoruz. Monster Stone'dan bir Monster Stone aldık. Onu sıradaki olarak devam ederiz en azından. Bu ne ya? Tekrar deneyinizler gibi. Neyse devam. Ödüyor lan risk. Hadi bakalım ver bir drop bize. Boş. İkinci MS'miz ölmek üzere. Şunu da öldürelim, bir kutusuna bakalım. Bu sefer çok fazla çöp alamadık. Bir tane çöp attı. Öbürünü artık.
Bu da boş. Muhtemelen ya bu yer, bu koordinattaki yer drop atmıyor. Yani genelde geçenlerde hatta girdik 5-6'dan hatırlarsanız Belt of Life aldık gold. Yani attı onu atıyor yani. Bunun bir üstü var yani. Ona girmek lazım aslında drop için ama burası da XP için çok iyi çünkü çok fazla yaratık var. %48 ile başladık. %63'üz 2 tane girdik. Yani %7 falan kasıyorsunuz bir tane de. Bence harika. Neyse devam edelim. Şöyle girelim. Bir MS'nin daha sonuna geldik. Hadi bakalım var mı şansımız be sende? Bu sefer boss değişti. Map değişti. Bu da boş. Dördüncüye girelim. Bu da ölüyor. Hadi bakalım güzel bir şey ver bize. Heh. Old Ruby Ring. Olsun. Kırarız. Çünkü Spellstone Powder'lar şu an çok güzel para ediyor arkadaşlar. Güzel, devam. Haydi oğlum kemik ver bize bir Old Roll. Çünkü vizyonsuz olmayalım dedim. Old Roll istedim o yüzden. Hadi ver güzel bir şey bize. Gene Ruby Ring. Bu ne ya? Denden koydu resmen. Oyuna bak. Neyse Dual Ruby Ring arkadaşlar <laughs> satılır. Niye iki tane attın üst üste? İmkansızı başardık ya. Rol olsan atmazsın. Neyse devam. Bir boss'a daha geldik. Bakalım şansımız yerinde mi? İki tane Ruby Ring nedir ya arkadaşlar? Şu nedir ya? Güzel bir şey ver bize hadi. Tüh sana ya. Yine bir boss'un sonuna geldik. Şöyle hemen keselim. Totem yapıp keselim şöyle. Geze geze. Uy, vuruyor bize. Hadi bir drop ver be bize. Boş. Lanet olası bu atmıyor ya. Öbürü gelsin, o biraz drop atar belki de. %99 olduk arkadaşlar. Devam. Hadi bakalım kemik. Ver bize bir düşeş. Ver düşeş. Hep yek verdi. Neyse olsun. Daha var. Bir tane mi kaldı? Kaç tane kaldı? Bir tane kaldı. Ona da girelim. Artık son MS'miz olsun. Hadi bakalım boss. Ver bize bir şey be kardeşim. Hadi be. Bak hadi be. Puh lan sana ver be. Tamam istemiyorum artık, ben istemiyorum. Tamam istemiyorum. Tamam geç. Yürü git. Dostlar sonuncudayız artık. Artık çöplerimiz falan bunları da satacağız. Sonuncudan sonra da bakacağız hani ne kasmışız. Kâr ettik mi zarar ettik mi ona bir bakalım. Hadi inşallah güzel bir drop ver bize. Tabii ki vermeyecek. Zaten hissetmiştim vermeyeceğini. Çıkardığımız şu kötü old takıları kıralım da arkadaşlar. Buradan da spell alalım. Bunlar para ediyor çünkü tozları. Skill açmak için kullandığımız için. Oo. 3 tane verdi. Mükemmel değil mi? 3 tane verdi. 3M bunların tanesi. 9M buradan geldi. Harika.
Bir verme be. Bir verdi. Tamam 4. Harika ya 4. Yani 12, 12, 13, 14 hem falan yapıyor burası. Çok güzel. Zaten biz de skillimizi atacağız. Belki kırar mıyız bilmiyorum. Yani basar mıyız çara bilmiyorum ama yine de güzel bir farm oldu. Arkadaşlar bu farmda şöyle bir şey oldu. Bakın 3.5 M para geldi. Sıfırlamıştık hatırlarsanız. Potumuz eksikti. Şimdi buradan bir potumuzu tamamlayalım. Hani ilk başta başladığımız hale getirelim. Sonra bakalım ne olacak. Şimdi şöyle 100 tane almıştık herhalde bunlardan. Şöyle 78 tane alıyoruz. HP pot tamam. Şuradan 228 mi yapıyor? 350 taneydi. Aynen tam 350 tane. Tamam, başladığımız kıvama geldik arkadaşlar. Üzerimizde 2M gibi bir para birikti. Üstelik 71 %48'den 72 %15 olduk. I Love Knight aldık. İlk başında alamadım maalesef. Sonrasında aldım. İşte bir de BDW'den gelen SC'yi kullandık. DC Premium'dayız biliyorsunuz. Başka da premium'umuz yok zaten. Görebilirsiniz buradan. Sadece DC Premium'la. Ya şöyle söyleyeyim size. Ben 71 levelde gidip bir tane slota bıraksaydım 4-5 saatte 72 %15 olamazdım. Ki bir de farm yapmış olduk yani. Drop'umuzu da almış olduk ki bir rol de alabilirdik. Rock da yani siz daha başka şeyler alabilirsiniz. Zaten DC Premium'unuz varsa Golden Mattock'unuz vardır arkadaşlar. Golden Mattock'la 4-5 saat maden yaparak hem madenden gelen gelirler işte TS, Abyssgem, şanslıysanız slot taşı yani fragment alabilirsiniz. Ve deli gibi monsterstone atıyor. Öneririm arkadaşlar çünkü belirli bir yerlerde artık görev bitiyor. Görev bittiği için normal X kasmak zorunda kalıyorsunuz. Gidip bir slota oturmaktansa, emek vermektense hem farm yaparak hem de eğlenerek bu şekilde X kasabilirsiniz. Ben bunu sürekli yapmayı planlıyorum. 80'e kadar en azından. İşte CZ chat'i yapacağız, normal chat'leri yapacağız. Ama bu şekilde X kasmak mükemmel bence. Bana bu şekilde keyif veriyor. Size farklı bir şekilde verir. Ama size de ekstra bir bilgi olsun istedim. Aklına yatan varsa, aklına yatan olursa bunu denesin. Drop alırsanız bu arada yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Devam edelim. Arkadaşlar Stone Golem'leri falan gezdim. Doluydu. Giant Golem'i denedim. Bir iki tane kestim, baktım hani kesebiliyor muyum diye. Kesebiliyorum, bir problem yok. Başladık şimdi dönmeye bakalım Giant Golem'e. Drop GS video başlatacağım. Saatimize bakalım. Saatimiz tam 10.03. İlk drop'umuz hızlı geldi arkadaşlar. 10.03'tü. 10.07 4 dakika oldu. 4 dakikada Iron Bow aldık. YouTube Game Parodi'ye gitti. Her zamanki gibi droplar Price'ımıza gidiyor. Güzel. İlk drop'umuz geldi. Hayırlı olsun. Devam edelim. Glaive geldi arkadaşlar şimdi de. 27 geçiyor. Yani 24 dakika olmuş başlayalı. Bakalım yani güzel gidiyor gibi görünüyor. Yani bir Iron Bow, bir Glaive, bir boost best bir şeyler bekliyorum ama olmuyor. İnşallah güzel bir boost best bir şeyler alırız arkadaşlar.
Bir Iron Bow daha geldi. Çok güzel arkadaşlar. 30 geçiyor. 27 geçe Glaive gelmişti. 30 geçe geldi. Yarım saatte 2 tane Iron Bow aldık. Harika. Devam. Hacker artı 5 geldi arkadaşlar. Bunun para edebileceğini düşünüyorum. Çünkü Warrior'lar bu itemi kullanıyor diye biliyorum. Güzel. Bunu satarız. Devam. Arkadaşlar Kaos geldi. Tam 1 saat oldu herhalde. Aynen. Tam 10.03'te başlamıştık hatırlarsanız. 11.02 oldu. 3 olmak üzere tam 1 saat doldurduk. 1 saatte 2 tane Iron Bow, bir tane Glaive, bir tane de Hacker var MPRek. Güzel. Çöplerimiz var. Bir tur çöpten BM kazandık zaten Price'te gidenlerden. BM'de parası var. Onu sonra üzerinden alırız zaten. Üzerindeki parayı sıfırlamıştım ben onun. Şimdi bir kaosa girelim. Ara verelim slota. Kaostan sonra tekrar devam edelim. Kırmızı kutu aldık arkadaşlar. Aslında sıralamada iyiydik. Ama niye kırmızı kutu aldık onu da bilmiyorum. Neyse olsun. Sıkıntı yok. İlk girişimizde bu, yıllardır girmiyordum çünkü. İkincisinde hatta üçüncüsünde güzel bir video yapacağım Kaos'a. Orada bir artık mavi kutumuz olur diye düşünüyorum. Devam. Stone Golem'i boş buldum arkadaşlar. Bir saat Giant Golem çok güzeldi biliyorsunuz dropları. Şimdi biraz da Stone Golem denemek istiyorum. Biraz dönelim. Eğer hani umduğumuzu bulamazsak yine arka tarafta Giant Golem boş zaten, oraya geçeriz. Saatimizi göstereyim hatta. Saatimiz tam 11.35. Devam. Arkadaşlar Stone Golem'i bıraktım. Dakikamız 21 geçiyor. Aşağı yukarı 50 dakika falan döndük. Son Stone Golem'imizi de kestik. Neden bıraktın diyeceksiniz. Gerçekten Giant Golem'in tadına ilk saat baktık ya arkadaşlar. İlk saatten sonra Stone Golem'e geçtiğimizde hiçbir şey alamadık. Yani şöyle saçma sapan çöpler atıyor. Ama çöpler de para etmiyor gerçekten. Yani buraya geni açan arkadaşlar var. AFK olarak kasıyorlar eyvallah ama solo kasarken bu şekilde farmda Stone Golem ben beğenmedim. Çünkü bunu CZ'de denediğimizde çok üst düzey olacağını ben tahmin edebiliyorum. Ama EMC'deki yok yani. Giant Golem in, Stone Golem out diyebiliriz arkadaşlar. Giant Golem'e devam edeceğim. Önce bir RPR'mi yapayım, devam edeyim. 22 geçiyor. 25 geçe gibi başlarız. 12-25'ten baz alalım. Zaten bir saatimiz vardı. Bir saatin üzerinden devam etmiş oluruz. Farmımız yine yarım kalacak arkadaşlar. Aha monsterstone geldi. <laughs> İyi iyi güzel, Monster Stone'lara yine gireriz. Şöyle bir ilk Monster Stone'umuz. Dakikamızı bitiremedik çünkü bu sefer de BDV geldi. Tıkladım BDV'ye. Bir öncesindeki Kaos bölmüştü. Bu sefer de BDV böldü. Ama bu saatten sonra farmımızı bölemeyecekler. Çünkü BDV'den sonra herhangi bir aktivite yok arkadaşlar. BDV'den sonra 3-4 saat en az Giant Golem döneceğiz. Merak etmeyin. Ve droplarına hep birlikte bakacağız. Ne atıyor ne atmıyor göreceğiz. Evet, BDV girdik. Çekti bizi. Yine anhobeth farkıyla sayfalarımıza başladık. Yok şaka bir yana güzel gidiyoruz. Kazanacağız gibi görünüyor. Bir yeşil kutu kıtlarız buradan. Devam. Bu BDV'mizi de kazandık arkadaşlar. Hemen X kağıdımızı kenara atalım. Monster Stone'lara girerken bize lazım olacak çünkü. Bir de yeşil kutumuz var. Kasaya atalım. Hemen farmımıza geçmemiz lazım. Devam.
Geldik tekrardan Giant Golem'e. Şu an kimse durduramaz bizi. Farm'a devam edeceğiz. Saat 1.30 diyelim. 1.30'da başlamış olalım. Tam düz olsun diye. Başlıyorum şimdi. Drop GS videoyu başlatacağım arkadaşlar. Rogue Chitin Gauntlets geldi arkadaşlar. Kolluk. Warrior gelmişti. Yani Warrior çok para eder mi bilemedim. Göstermek istemedim. Şöyle kenara atalım. İlk droplarımız bunlar oldu. Iron Bow'lardan sonra tabii ki BDV'den sonrasından bahsediyorum. Devam edelim. Öyle çok hani üst düzey çöplerde atmıyor. Belki açılır slotumuz. Tam saatimizin sonuna geldik arkadaşlar. Tekrardan 1.30 gibi başlamıştık. 2.37 oldu, hatta biraz açmışız. Devam edeyim dedim yani durmayayım dedim falan ama totalde 2 saat Giant Golem, 1 saat de Stone Golem kestik. Drop'u alamadık. İşte bir tane Monster Stone'umuz var. 2 tane de Chitin'imiz var. Bir de şöyle HP Recovery aldı. Yani belki hani mage'lerin işine yarar diye düşünüyorum. Devam edeceğim tabii ki. Bir saat daha dönelim bakalım neler olacak. Dostlar farmın sonuna geldik. Tam olarak bakın saatimiz 3.37. Zaten en son 1.37'de başlamıştık. 1.35 gibi başlamıştık daha doğrusu. 2 saat döndük. Onun öncesinde 1 saat Giant Golem ve 1 saat Stone Golem dönmüştük. Totalde 4 saate tamamladık farmımızı. Size gösterdiklerim haricince herhangi bir drop gelmedi maalesef ki. Yani Press Chitin Helmet geldi. Ne bileyim Chitin Bot geldi. Bunları tekrar tekrar göstermek istemedim. Fiyatlarını da bilmiyorum. Ama aşağı yukarı 500k ile 1M arasında ediyordur chitinler. Çünkü şu an değerli. Large Breaker artı 1 var. Basarız, ederiz, duruma göre satarız, bir şeyler yaparız. YouTube GameParodi'nin üzerinde çok fazla çöp var. Onları bir hesaplayalım. Şöyle üzerinden alalım. Baya bir çöp birikmiş aslında bunun üzerinde. Large Breaker artı 4 attı filan. Yani bunun bir MPRek olması vardı yani arkadaşlar. İlk başta baktım sevindim. İki kere geldi çünkü. Hani dedim Large Breaker MPRek mi aldık? Çünkü ciddi paralar ediyor şu anda. Şöyle bu da bu. Yani beyaz. Neyse 192k temiz. Şöyle MPRek satmayalım yanlışlıkla, dikkat edelim de. Sonra valla topu tutarsınız beni. Şöyle BM100k buradan geldi. Bir tur daha alacağız. Para edenler alıyorum bu arada. Para etmeyenler de var üzerinde. Onlar çok önemli değil. Onları sonrasında zaten kendimiz satarız oradan. Bir tane Hacker artı 5 MP rekimiz var. Onu zaten nerede o? Şurada bu HP rek arkadaşlar. Hacker artı 5. Bir de bunun MP reki çıkmıştı.
Onu da kasaya koyduk sanırım. Aynen. Şimdi arkadaşlar 7.5M benim üzerimde para var. 5M ayrı tutacağım çünkü pot mod aldım. 5M kasadan aldım. Üzerim sıfırdı. 2.5M benim üzerimde var. Price'ımızın üzerindeki parayı da alalım hatta. Şöyle. Biraz uzadı ama zamanınızı aldım, kusura bakmayın. Şöyle aldık 2.5M'i de. Yani nakitimiz de yaklaşık 5M oldu. Total geliri en son hesaplarız arkadaşlar. A3'e geçtim arkadaşlar. Hesaplama yaptım. Pazarları biraz gezdim açıkçası. Çünkü net bir bilgi vermek istiyorum sizlere. Daha öncesinden de Iron Bow droplamıştık zaten. Ben onları 6250'den falan sattım ama ya itemlerin kesintileri de var biliyorsunuz. O yüzden Iron Bow'ları ben düz 6M'den hesaplayacağım. 12M gibi değeri var. 2 tane Giant Golem'den aldığımız. Arkasından MP'de kaldık biliyorsunuz Hacker artı 5. Bunların piyasası yüksektir diye düşünüyordum ama 6-7M arasıymış. Bunu 5M'den hesaplayacağız. Çitinleri de toplamda price çitinler var biliyorsunuz. Bu price çitinleri 500K'dan hesapladım. Geri kalan çitinleri de 750K'dan hesapladım. Yani 4M 250K çitinlere yazabiliriz. Glaive'in boyu 700-750K civarında. Buna da Selene BM diyebiliriz. Selen'i göremedim ama en az BM'e gider diye düşünüyorum. Monster Stone'lardan gelen 4 tane Spell Stone Powder vardı biliyorsunuz. Dün sattığımız fiyat aynı fiyat. 3.5M'den hesapladım. Bunlar yine 14M para yaptı. Yine güzel güzel değil diyemem tabii ki. Çünkü bugün yaptığımız farm sayısı 4 saat farm yaptık. Giant Golem, Stone Golem karışık. 1 saat kadar, hatta 40-45 dakika kadar Monster Stone girdik. Yani toplamda 5 saati tamamlamış olduk. 8750'de totalde nakitimiz var. 2 çarın birden üzerine gelen coins ve çöplerden sattığımız gelen para. Totalde 45M farmımız var arkadaşlar. Çok üst düzey uzun saatler farm yapmadık. Belki yaparsak, hani bunu uzatırsak daha da yüksek meblağlara ulaşabiliriz tabii ki. Ha, ben önerir miyim? Ya Giant Golem biraz daha şans meselesi. Mesela Raven RP döndüğümüzde hatırlarsanız çok seri droplar alabilmiştik. Ama Giant Golem'de ne yazık ki öyle droplar olmuyor. Yani 1 saat atıyor, 3 saat atmıyor, 2 saat atmıyor. Siz de gördünüz. Çöpten para kastık. Ben ne yazık ki hani buz falan da bekliyordum. Çünkü bir totem yaptım. Hani bir slottan BES aldık diyelim. BES aldıktan sonra BES'i değerlendireceğiz. Nasıl değerlendireceğiz? Bow of Anhobeth'imiz var. Quest Bow'umuz yani. Bunu basacağız artı 1'e. Arkasından boost dropladık, artı 2'ye basacağız. Boost dropladık, 3'e basacağız. Zaman yavaş yavaş basacağız. Yani direkt gidip paramızla boost çekmek yerine bir totem yaptım. Bu şekilde basacağız. Maksat emeğimizin karşılığıyla basmış olalım. Çıkardığımız droplarla basalım. Hem bize de içerik çıksın, size de eğlence olsun yani seyir zevki açısından konuşamadım, pardon.
Ya yine iyiydi farmımız, kötü değildi. Güzel gitti. Ben çok eğlendim videoyu çekerken. Bir de biliyorsunuz YouTube'a video çıkarmam gerektiği için çok uzun saatler oynayamıyorum. Video ile ilgilenmem gerekiyor. İşte bunun render kısmı var, edit kısmı var. Bunun işte YouTube'a atma kısmı, fotoğraf hazırlama kısmı vesaire az çok tahmin edebiliyorsunuzdur. Bayağı bir vaktimi alıyor. Zaten video dışında çok fazla oyun oynamıyorum arkadaşlar. 5 saat gibi bir zamanda yaptığımız farm budur. Yarın için spoiler vermek gibi olmasın, daha güzel bir farm gelecek gibi görünüyor. Tabii şu an çekmediğimiz için bir şey diyemem. İnşallah güzel videolarımız çıkar, güzel içerikler çıkar. Size de eğlence ve seyir zevki yaşatırız. Bu videomuz da böyle olsun arkadaşlar. Videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Bakın bu çok önemli. İzliyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Abone olmanız çok önemli benim için. Abone olursanız mutlu olurum arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.